Fatih Kıztaşı, milattan sonra dört yüz elli yıllarında İmparator Marcianus tarafından Forum Amastrion'a dikilmiştir. Marcianus şehrin Romalı imparatorları arasındadır. Türkçe'de bu sütuna Kıztaşı denmesinin nedeni herhalde kaidedeki Nike kabartmasıdır. Marcianus sütunu yalnız kaidesi kalan Arcadius sütununu ve Mısır'dan getirilen obeliski saymazsak şehrin Roma ve Bizans dönemlerinden kalma beş dikili taşından biridir. Fetih sonrası kurulan ilk Türk mahallelerinden biri olan Kıztaşı Mahallesi'ne adını veren eser, esasında milattan sonra dört yüz elli iki ya da dört yüz elli yedi yılında dönemin Roma İmparatoru Marcianus tarafından kendi adına diktirilen bir anıt sütundur. Uzun bir süre Saraçhane'de bulunan Yeniçerilere ait bekar odalarından birinin bahçesinde kalmış ve geçtiğimiz yüzyılın başlarında tekrar ortaya çıkarılmıştır. Roma efsanelerine göre Kıztaşı, Justinian Ayasofya'yı inşa ettirirken tılsımlı güçleri olan bir kız da buraya büyükçe bir sütun taşıyor. Derken kızın karşısına ruhani bir canlı çıkar, taşı nereye götürdüğünü sorar. Kız Ayasofya'ya gittiğini söyleyince cin, geç kaldığını ve taşı boşuna taşımamasını söyler. Kız taşı oracıkta bırakıp durumu görmek için bugünkü Sultanahmet Meydanı'na gelir ve cinin yalan söylediğini anlar. Saraçhane'ye geri dönüp taşı götürmek ister. Fakat sihirli güçlerinin artık işe yaramadığını fark eder. Taş da o gün bugündür Kıztaşı olarak anılır. Yine Romalılara göre sütunun tılsımlı güçleri varmış. Sütun yanından geçen genç hanımlara bakire olup olmadıklarını fısıldıyormuş. Bazı anlatılara göre de bunu yalnızca kendisine dokunulunca yapıyormuş. Bir başka efsaneye göre ise kadınlar hafif meşrepse taş eğiliyormuş. Rivayet bu ya, günlerden bir gün Justinian'in baldızıyla buradan geçerken taş yerlere yatmış. Bu duruma sinirlenen imparator da baldızını oracıkta idam ettirmiş. Evliya Çelebi'ye göre Marcianus anıtı, dikdörtgen şeklinde büyük bir taş üzerinde yekpare beyaz mermerden yapılmış Kral Pozanti'nin kızının lahti. Ona göre İstanbul'u doğal afetlerden korumak için şehre konulmuş yirmi yedi tılsımdan biri de bu anıttadır. Kaidesinde Yunan mitolojisindeki tanrıça Nike yer aldığı için Kıztaşı olarak adlandırılmıştır. Mısır granitinden yapılmış olan kaidenin üç yüzüne haç işareti işlenmiştir. Edindiğim bilgilere göre ise kitabesinde şöyle yazar. İşte.